Selamlar herkese. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Lego videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün elimde Lego Eternals seti var. Daha bir on beş dakika önce geldi. Tabii ben Legoları videosuz açar mıyım? Kesinlikle açmam. Ve şimdi sizlerle beraber açacağız. Şöyle göstereyim. Ee, şimdi şu an kamerada ters görüyorsunuz. Ee, ben söyleyeyim şu an setin numarasını size. yetmiş altı yüz kırk beş numaralı bir set. Kutu içeriği de böyle gayet şık bir e, şık desenler var. E, Marvel Eternals. Ben izlemedim açıkçası ama izlemeyi de düşünüyorum. Bayağı iyi gözüküyor çünkü. Şöyle gördüğünüz gibi Marvel Eternals karakterleri de böyle var. Ve burada e, en beğendiğim gerçekten e, kutu içeriğindeki yanda şey var ya, böyle figürlerin profil şeyleri. Yani işte e, resimleri. Böyle gördüğünüz gibi çok güzel bir de ejderha gibi bir şey var sanki. İsterseniz yapım aşamasına gidelim. Geçelim yani. Bunun kutun olsun falan ve veya şeyi bulabilirsem bunun içi şeyi zaten seri numarasını atacağım ben aşağıya e, açıklamaya. Almak isterseniz alabilirsiniz. Bir de link bulursam linkini de koyacağım. Ve isterseniz yapım aşamasına geçelim.
Şöyle gördüğünüz gibi kutuyu gösterdim zaten. Daha çok göstermeye gerek yok bence. Şuradan böyle basıp açıyoruz. Çok güzel. En sevdiğim şey bu Legoların. Evet, şöyle açalım. Açalım. Ah, açalım. Heh, çıktı işte.
Şöyle ikili paketlerde geliyor parçaları. Burada figürün kolu falan gözüküyor. Burada olacak. Evet, şurada da yapım yapım kılavuzu var. Evet. Heh. Oo, sticker var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Sticker var. Çok güzel. Ee, şöyle yapım kitapçığı göstereyim. Parçaların yazdığı yer ve böyle parçacıkların olduğu paketler ve isterseniz geçelim yani. Hızlandırılmış izleyeceksiniz. Bir de arka müzik koyacağım tabii ki de sıkılmayın diye. Ve isterseniz geçelim yapım aşamasına.
Evet, gördüğünüz gibi ilk figürümüzü çıkarmayı başardık. Şöyle bir sanki kız mı diyeyim erkek mi diyeyim, çocuk. Bakın hatta böyle boyundan da belli. Göstereyim şöyle, gayet şık bir figür ve isterseniz diğerlerine de geçelim. Evet, ikinci figürümüz de böyle daha şık bir figür. Nedense ben bunu daha çok beğendim. Kıyafetini, elindeki alev topu, topu gibi bir şeyi daha çok beğendim. Bakın böyle. Oh, oh, oh. <laughs> Evet, diğerlerine de geçelim çok uzatmadan hadi.
Evet, gördüğünüz gibi küçük bir de klip çektim. Bayağı güzel oldu bence. Evet, şimdi yani klipsiz bir video. Gerçekten ama gerçekten fiyatını aşağıya zaten linkini koyacağım. Fiyatını da oradan görebilirsiniz. Fiyatını hakkıyla hak eden bir Lego. Benim şu andaki favori, o uçağa da geçti yani. Bu uçak hiç önemli değil ya. Bunun yanında hiçbir şey. Bu bayağı efsane bu arada. Şimdi kamerada gözüküyor, gözüküyor mu bilmiyorum ama burada sim var. Sim ve böyle bir gökkuşağı, sanki morumsu bir renk var. Bayağı bayağı iyi bir figür. Bir canavar figürü sanki ama filmini izlemediğim için bilmiyorum. Ve e, bir de e, şöyle bir de Lego'ya çok teşekkür ediyorum. Artıdan silah eklemiş. Böyle altın kılıçlar, altın e, şeyler, böyle şeyler işte. Bir de böyle bir sopa. Bu hiçbir şeye yaramıyor. Bu bunun yedeği. Yani bunu taktığım çubuğun yedeği. Bu da onun e, o e, alev topun yedeği. Bu da o simli şeyin yedeği. Ben hatta yakından göstereyim bunu size. Gözüküyor mu bilmiyorum ama gözükmüyorsa aynen. Şurada mor bir ton var. Onu da görmüşsünüzdür herhalde. Evet, Lego videomuz böyleydi. Şöyle bir de Legolarla birlikte bir poz verelim.
Ve evet, görünüyor mu? Hı. Bunu da zaten bu bir çocuk. Evet, videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı ve ailemize katılım, katılmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda da ne istiyorsanız yorumlara yazın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Bakın abone olun diyor, abone olun. Ailemize katılın diyor. Ailemize katılın. Görüşürüz.